Dijital Nexus kanalına hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte klavyemizde eğer ki kilitleme tuşu yoksa bunu nasıl kilitleriz onu göstereceğim. Videoya başlamadan destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve sizin de başka sorularınız varsa bunları yorum bölümüne belirtmeyi unutmayın. Benim klavyemde kilitleme tuşu var. Bu arada şöyle bir şey. Buradan kapattığınız zaman klavyeyi komple kullanıma kapatabiliyorsunuz. Ama sizin klavyenizde böyle bir tuş yoksa yapmamız gereken çok basit bir adım var. Şimdi onu gösteriyorum sizlere. Yapmamız gereken sadece buradaki elimizi Shift tuşuna 10 saniye boyunca basılı tutuyoruz. Bastım. Bekliyorum. Ekranda bir tane uyarı gelecek. Ses duyacaksınız. Evet. Uyarımız geldi. Ekrana bu uyarımız geldi. Bunu evet tuşuna basıyorum. Şimdi buradan klavyemizde ne yazarsak yazalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yazmama izin vermiyor. Çünkü artık klavyemiz kilitlendi. Şimdi bu kilidi nasıl açacağız onu gösteriyorum. Yine bu sefer elimizi 8 saniye boyunca, ortalama 8 saniye sürecek, basılı tutuyoruz. Başlatalım. Evet. Kuş sesini duydunuz. Artık klavyemizi kullanıma açtık. Hemen deneyelim. Bu kadar. Evet, Dijital Nexus'un bugünkü videosu bu kadar basit ve kolaydı. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.